Ve şimdiki e, dernek başkanı, saygıdeğer ilçe başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, değerli Kastamonular, saygıdeğer Abanalılar. Bir defa hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Pazar gününün bu güzel gününde, İstanbul'un bu güzel gününde bizi her şeyden önce yürekten, candan karşıladınız. Ve bu güzel e, sofrayı e, paylaştınız. Bunun için e, hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Şimdi seçim münasebetiyle bu çok az kalan zamanımızı çok iyi değerlendirmek adına bir sürü çalışmalar yapıyoruz. Sabahın erken saatlerinden gecenin geç vakitlerine çalışıyoruz. Özel canlı yayın e, kurduk. İşte bir evdeyiz ama aynı anda otuz kırk tane evde insanlarla beraber bir araya geliyoruz. Çok özel yöntemler oluşturduk. E, ama ne yaparsanız yapın, bence bu seçimde de olsun, insan ilişkilerinde de olsun, aracı olmadan birebir yüz yüze, el ele, göz göze görüşmenin, tanışmanın, muhabbetin karşısında hiçbir şey yoktur. Bugün de bu muhabbetin, bu güzelliğin olduğu bir toplumda, toplumdayız. Böyle bir gönül rahatlığı içerisindeyim. Bu vesileyle de teşekkür ediyorum. Şimdi Kastamonu bizim için son derece önemli. Yani bu ülkenin tarihi için önemli. Bu cumhuriyetin kuruluşu için önemli. Kurtuluş Savaşı'nın başarısı için son derece önemli. Size Kastamonu'yu anlatmaya gerek yok. Bir defa Kurtuluş Savaşı'nın kan damarının olduğu yer orası. Ana arterimizin olduğu yerdi. Ee, askerlerimizin, ülkemizin Kurtuluş Savaşı için gerekli olan cephanenin bulunduğu ve geçtiği güzergah da orası. Ve insanlar varlarını, yoklarını, ne varsa hepsini ortaya koyarak kendileri, kendileri şehit oldular ama o silahların, o mühimmatın Anadolu'ya ulaşmasına vesile oldular. İşte Şerife Bacı onlardan bir tanesi. Şimdi size Turgut Bey'den bir şey bahsedeceğim, bir konu anlatacağım. Turgut Bey, Japonların bu olağanüstü yeteneklerini, İkinci Dünya, hem bir İkinci Dünya Savaşı'nda yerle bir olan Japonya çok kısa zamanda tekrar dünyanın süper gücü haline gelince ve bunu da bütün herkesin kabul ettiği bu başarıdan sonra Japonların çok önemli fikir adamlarından bir heyet çağırmış. Demiş ki, siz nasıl başardınız bunu? Yani biz demiş, yeni doğan çocuklarımızı alıyoruz. Eğitime başladıklarında, eğitime başladıklarında, okula girdiklerinde okulda bir disiplin veriyoruz. O çocuklarımız okurken bizim üretim, üretim yapan fabrikalarımıza götürüyoruz. İnsanlarımızın nasıl çalışkan ve fedakar olduklarını daha ilkokula başlarken onlara öğretiyoruz.
Daha sonra daha sonra dünyanın süper süper devi olan işte Sony'ye, Sony gibi bütün şirketlerin merkezlerini dolaştırıyoruz. Diyoruz ki bakın bu firmalar bizim yoktan kurduğumuz ve dünyanın en büyük firmaları. Onları dolaştırıyoruz, bir özgüven oluşturuyoruz. Ve dünyanın bütün e, ülkelerinin ve bütün insanların bize muhtaç olduklarını söylüyoruz. Ondan sonra da o çocukları en son en son nereye götürüyoruz biliyor musunuz diyorlar. En son Hiroşima ve Nagasaki'ye götürüyoruz. Bak biz dünyanın en çalışkan insanlarıyız. Biz insanların dünyanın en üretken insanlarıyız. En disiplinli insanlarıyız. Ama karşımızda kocaman bir dünya var ve dünyada ilk defa atom bombasını bizde denediler ve bizi yerle bir ettiler. Bu şuurla, bu düşünceyle yaşayacaksınız. Bu şuurla, bu düşünceyle bu millete, bu ülkeye hizmet edeceksiniz. Ve ondan sonra bizim insanlarımızı kimse tutamıyor diyor. Turgut Bey düşünüyor kara kara. Hemen arkasından devreye giriyorlar. Diyorlar ki Sayın Cumhurbaşkanım, aslında bizim bu bütün söylediklerimizi içinde toplayacak, hülasa edecek ve çok daha çok daha önemli sizin bir başarınız var. Siz de bunu yapabilirsiniz. Turgut Bey diyor ki nasıl anlamadım diyor. Sizin diyor Çanakkale'niz var, Çanakkale'niz. Alın bütün çocuklarınızı, alın bütün gençlerinizi, götürün Çanakkale'de bütün dünyanın yamyamlarının karşısında bu duruşunuzu çocuklarınıza söyleyin. O tarihi bu çocuklarınıza tekrar yaşatın diyorlar. Fabrika dolaştırmanıza gerek yok. Sağa sola dolaştırmanıza gerek yok. Alın Çanakkale'ye götürün. Şimdi bu Çanakkale destanının yazılmasına vesile olan en önemli insanlarımız, en önemlilerinden bir tanesi de Kastamonu'da. Kastamonu'nun Ersizler Dere, Dere Köyü'nün hikayesini biliyoruz. Onun için ben Allah için Kastamonu'ları seviyorum. Biz Kastamonu'ları o için falan değil, yürekten seviyoruz. Çünkü hani hemen arkamıza bakınca Kastamonu'ları görüyoruz. Yanımıza bakınca iyiliklerde nerede bir iyilik var, nerede bir vatanını seven bir vatanseverlik var, nerede milletin menfaati için bir adım var, Kastamonu'ları hemen yanı başımıza görüyoruz. Ben bundan dolayı onların çocukları olduğunuz için, tarih yazan ecdadın çocukları, çocukları olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun.
Şimdi malum seçim. Bakın, Kurtuluş Savaşı, şimdi de Başbakanımız İstiklal Mücadelesi dedi. Aşağı yukarı aynı şey. Yani şimdi diyeceksiniz ki bundan e, yetmiş, seksen, doksan yıl önceki Kurtuluş Savaşı tabii ki savaşla, kanla olur. Ama günümüzün istiklal mücadelesi, kurtuluş mücadelesinde işte bir sürü değişik yöntemleri var. Şu anda bizim ülkemizin e, yüz yüze kaldığı Türkiye Cumhuriyeti döneminin en büyük problemlerini aşmaya gayret ediyoruz. Bu istiklal mücadelesinde biz Kastamonularımızı yanı başımızda istiyoruz. Neden? Peki bu mücadele neden gerekti? Bu duruma, bu yani on iki yıllık e, Cumhuriyet tarihinde yapılamamış bütün hizmetleri katlanarak gerçekleştirildiği bu on iki yıllık dönemden sonra neden bunlar başımıza geldi? Ben size söyleyeyim. Eğer biz Batı'ya, yani şu dünya sistemini oluşturan, NATO'yu oluşturan, e, Birleşmiş Milletleri oluşturan, Güvenlik Konseyi'ni oluşturan hakim güce, dünyanın patronlarına şunu deseydik, deseydik ki bize ne, bizden ne istiyorsunuz? Sizin, sizin dünyanızda bize ne, ne yer veriyorsunuz? Mesela deselerdi ki ya bize garsonluk yapın, bize turizmle uğraşın, bak bak turizm iyidir, para kazanırsınız. Bize ihtiyaç olduğunda genç çocuklarınızı, o süper çocuklarınızı gönderin bize, Bizim, biz onların beyinlerini sömürelim, emeklerini sömürelim, bize hizmetkar olsunlar. Ve tüm bu taleplerini karşılaşmış, karşılamış olsaydık, inanın ki şu anda ne kaset olurdu, ne tape olurdu, ne bilmem e, montaj olurdu, ne dublaj olurdu. Hiçbir şey olmazdı. Ama bir şey daha olurdu. Bizim yıllık gelirimiz iki bin beş yüz dolardan on beş bin dolar da olmazdı o zaman. Ne olurdu, ne ölürdük. Arada bir şey olurdu. Peki bunu kabullenmek mümkün mü? Bakın bir şey söyleyeyim. Geçmişte tarih yazan nesil, yani tarihin öznesi olmuş, yani anası olmuş millet, gelecekte tarihin nesnesi olmaz. Yani edilgen olmaz. Ne yaparsanız yapın, eğer arkanıza baktığınızda ecdadınız bu dünyaya nizam verecek güce gelmişse, siz kendi içinizden düşünün, kendi muhatabınızı düşünün, her zaman şüpheyle bakarsınız. Bunların geçmişlerinde bir şey var, bunlar tekrar yeniden o küllerinden tekrar doğrulabilirler, tekrar dirilebilirler. Bunlara biz fazla fırsat vermeyelim. Şu anda bizim başımızdaki bela bu bela. Bakın on iki yılda iki yüz, e, iki yüz otuz üç milyar dolardan sekiz yüz yirmi, sekiz yüz yirmi iki milyar dolara çıkmış milli gelirimiz bizim. Dünyanın yirmi yedinci büyük ekonomisinden on yedinci büyük, e, ekonomisine çıkmışız. iki bin yirmi üç Başbakanımızın bize koyduğu hedef dünyanın en süper on ülkesinin içerisine girmektir. Düşünün bakın şu anda sağımıza solumuza, artık kendi silahımızı üretmeye, üretmeye gayret ediyoruz. Kendi dışarıya ihtiyaç duymadan kendi işimizi yapmaya gayret ediyoruz. İşte silah ithal ederken teknolojisiyle birlikte alıyoruz. Eskiden silah verin bize, biz onu kullanalım. Aldığımız silahın ömrü bir yıl. Aldığınız telefonun, iPhone'un ömrü ne kadar? Bir yıl sonra eskiyor arkadaşlar. Silah da öyle. Dünya milyar dolar para veriyorsunuz, silahı alıyorsunuz. İki yıl sonra yeni e, model silah çıkıyor, silah, bütün verdiğiniz para çöp. İşte bunu bildiği için Başbakan hem kendi ülkesi için hem kendi ülkesinin çevresi, çevresindeki mazlum, mağdur, masum ülkelerin vatandaşlarının kurtuluşu ve idolü haline geldi. Problemimiz bu. Problem One Minute'den başladı ve şuraya, şu ana kadar da devam ediyor. Hala bakıyoruz. Yok işte Muhsin Yazıcıoğlu'nun şehit olması, yok bilmem ne daha bu son yirmi gün içerisinde bu milletin kafasını karıştıracak bütün fitne ve fesatları yapacaklar. Ve bunların kesinlikle arkasında dünyanın büyük güçleri var. Ve asla bize tahammül etmeyecek. Asla bu, bu bölgede istediklerini yapabilecek, istediklerini yaptıklarında karşısında duracak bir Türkiye Cumhuriyeti ve onun liderini istemiyorlar. Dikkat edin, bütün oklar başbakanımıza. Partiye kimse bir şey demiyor. AK Parti olabilir, iktidar da olabilir. Ama Recep Tayyip Erdoğan olmasın deniyor. İstiklal mücadelesinin mihenk noktası dayanağımız Recep Tayyip Erdoğan, onu söyleyeyim. Biz insanlara ulaş yönü hemen karşıda Kasımpaşa'da doğmuş olması. Fakir fukara bir aileden çıkmış olması. Mümin olması, Müslüman olması, her şeyiyle, yaşantısıyla, yürüyüşüyle, duruşuyla, bağırmasıyla bu ülkenin sıradan bir insanın tüm özelliklerini üzerinde barındırmasından dolayı tahammül edemiyorlar. Yerli olduğu için tahammül edemiyorlar. Daha önceki liderlerin bir ayağı içerisi, içerideydi, ülkenin içinde, ama asıl güçlü ayakları ülkenin dışındaydı. Ve sıkıştıklarında dışarıdan destek alıyorlardı. Ama başbakanımız sıkıştığında ne yapıyor? Millete gidiyor, millete görüyorsunuz. Millet, milletin kucağına atıyor kendini. Biz bu istiklal mücadele, mücadelesinde başbakanımızı yalnız bırakmamız gerektiğini düşünüyorum.
Arkadaşlar, Mart seçimleri yerel seçimler. Sadece evet belediye başkanlığını seçiyorsunuz, Büyükşehir Belediye Başkanı'nı seçiyorsunuz, meclis üyelerimizi seçiyorsunuz. Ama Mart seçimlerinin anlamı sadece belediye başkanlığı seçimiyle sınırlı değil. Neden? Çünkü dün Yüksek Seçim Kurulu açıkladı. Tam bu şundan bundan bugün on, on mu? onu mu ayın? dokuz. Tam beş ay sonra Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Bütün kavgaların temeli Cumhurbaşkanlığı seçimidir. Neden? Çünkü anayasa değişikliğinden sonra ilk defa halk kendi Cumhurbaşkanını seçecek. Abdullah Gül Bey'i nasıl seçtik? Abdullah Gül Bey'i eski yöntemle seçtik. Halk direkt seçmedi. AK Parti seçime girdi. Ondan sonra çıkan üç yüz altmış milletvekiliyle Cumhurbaşkanı seçildi ve Abdullah Bey yedi yıldır böyle Cumhurbaşkanı. Bakın, Cumhurbaşkanlığı seçimi her zaman problemli olmuştur bizim ülkemizde. En son problemi de Abdullah Bey'de gördük. Hepiniz çok iyi hatırlarsınız. Seçimden önce dört yüz on bir tane milletvekili Abdullah Bey'e el kaldırdı. Ertesi gün Hürriyet Gazetesi dört yüz on bir el kaosa kalktı dedi. beş yüz elli tane milletvekili dört yüz on biri Abdullah Bey'i istiyor ve o hakim güç, o işte dayatmacı zihniyet bunu kabul etmedi. Ne oldu? Üstüne bir de e-muhtıra yedik. Muhtıranın işte darbenin her türlüsünü görüyoruz şimdi. Hiç alışık olmadığımız bir darbeyle karşılaştık. Dertleri ne? Hele hele bu on iki Eylül e, anayasa değişikliğinden sonra Cumhurbaşkanı halk tarafından seçilmiş ve çok gücü, çok yetkileri olan, adeta başkan olan bir Cumhurbaşkanı olacak. Yetkilerini kullanırsa evet başkanlık gibi yetkileri de var. Yarı başkanlığı aşan ve başkanlık kadar yetkileri olan bir Cumhurbaşkanı. İşte Recep Tayyip Erdoğan orayı istemiyorlar. Asıl final maçı, asıl mücadelenin olduğu yer orası. Ama o final maçına geçebilmek için yarı final maçları var. Bu yarı final maçı da yerel seçimler otuz Mart. Bu otuz Mart'ta milletin önüne set koymaya çalışıyorlar. Bu otuz Mart'ta asıl milletin seçeceği Cumhurbaşkanı'nı engellemek için her türlü numarayı çeviriyorlar. Biz sizden bunu istiyoruz. Bakın bir tek cümle belediyeden konuşmadım. AK Partili belediyeler Cumhuriyet tarihinde en büyük hizmeti yapan belediyelerdir. Ben on yıllık belediye başkanıyım. Daha şimdiye kadar AK Partili belediyenin dışında herhangi bir belediye başkanının bir projesini görüp ya ne kadar güzel olmuş burada ben taklit edeyim ve daha da güzel yapayım dediğim olmadı. Keşke olsaydı.
Biz belediyeler, AK Partili belediyeler hep birbirimize yarışırız. Hep birbirimize yarışırız. Hep birbirinin projesine bakarız. Ve onu geliştirmeye gayret ederiz. Aslında şehir son on yılda, son on beş yılda bu kadar değiştiyse AK Partili belediyelerin hizmet anlayışıyla oldu bu. iki bin dört yılında ben belediye başkanı olduğumda, iki bin dört yılında ilk yılımızda benim bütçemi benden önceki belediye yaptığı için ilk bütçemde kırk milyon bütçemiz var. bir milyon yüz altmış, bir milyon altı yüz elli bin liralık yatırım yaptık. Toplam bütçemizin yüzde dördüne tekabül ediyordu. iki bin on üçte yüz milyon yatırım yaptık. Bakın bir milyon altı yüz elli binden yüz milyon yatırım yaptık ve toplam bütçemizin yüzde kırk sekizine tekabül ediyordu. Aradaki farkı siz kendiniz ölçün. yüzde on değil, yüzde yirmi değil vesaire. Bu kadar büyük işler yapıldı bu ülkede. Biz bunu yaparken as haddi zatında Başbakanımızın ülke çapında yaptığını falan söylemeye gerek yok. Ekonomide, ulaşımda, sağlıkta, özellikle sağlıkta, sosyal devlette, Cumhuriyet tarihiyle yapılanlardan daha fazla işler yapıldı. Zaten dikkat edin, kimse bize hizmetle ilgili bir şey söylemiyor. Söyleyemez çünkü. Siz duydunuz mu herhangi bir ana muhalefetten veya herhangi bir muhalefetten ya siz şunu beceremediniz, siz bu projeyi yapamadınız, bizim de aha şu projemiz var ve bunu yapacağız dediğini duydunuz mu? Öyle bir şey yok. Adamlar çamur atmaktan başka bir dertleri yok. Meşhur bir e, Çin atasözü var. Yükü, yükü çamur olanın gittiği yerde her yere iz bırakır derler. Onların yükü çamur, bizim yükümüz hizmet arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ben bu duygu ve düşünceyle bir daha çok fazla da meşgul ettik sizi. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.